Evet arkadaşlar, şimdi İngiltere'nin Londra'ya yakın bir kasabasındayız. Gerçekten harika bir yer. Şöyle göster. Yani gerçekten orta çağda kalma evler hala burada görebiliyorsunuz böyle. Şöyle göstereyim. Yani gerçekten muazzam böyle insan kendini sanki orta çağda hissediyor. Şöyle tabii bu arabalar olmasa işte şöyle evler gerçekten muazzam evler böyle. Şöyle göstereyim. Şöyle şu. Yani gerçekten çok güzel. Yani şöyle orta çağda kalma evler. Yani bence muazzam. Çok güzel. Yani yolunuz İngiltere'ye düşerse mutlaka gezin. Özellikle de kasabaları gezin, çok harika oluyor. Mükemmel yerler. Teşekkür ederim. Şimdi de şöyle görüyorsunuz böyle. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Yeni yerler buldukça size gösteririm. Şimdi herkese hoşça kal diliyorum.